Ve buna bakacağım bugün. Arkadaşlar, benim bunları merak ettiğim şey şu. İçine bin bir renk renk koydunuz. Tamam, bunu anlıyorum. Onu anlıyorum. Şuraya koyalım. Ben gittim adama dedim ki burada kaka var dedim. Kaka rengi siyah kahverengi olur gördüğünüz taş. Adam bana dedi ki bu taş dedi. Kahverengi taşı koyuyorsunuz, siyahı koyuyorsunuz. Bizim ne anlamamızı bekliyorsunuz arkadaş? Biz bunu kakadan başka ne anlayabiliriz? Burada bir sürü renk var. Mesela bu ağaç var. <gasps> Ağacı kırdım. Ağaç sevenler özür dilerim. Alperen burada gülme kız. Ağacın altından taş çıktı. Ağaçlar taştan mı büyüyordu? Ağaçlar taştan mı büyüyordu? Bunu buraya takıyorsunuz, sokuyorsunuz. <gasps> Çok şirin oluyor. Ama ben bunu nasıl takacağım geri? Ben bunu nasıl takacağım geri? Ya nasıl? Siz buraya takabilir miyiz? Biraz uğraşmam lazım. <gasps> Dalını kırmışım. Yine özür dilerim. Az önce benim hızlanmış konuşmuş halimi gördünüz. Ne kadar salak. Ben salak değilim. Bunu bilin. Yorumlara ben salak mıyım değil miyim yazın. Salak yazan varsa buradan sesleneyim. Zeynep Sesli diye biri hep bana kötü yorumlar atıyor. Kendim düştüğümde gülüyormuşum falan. Bana ne? Ben zaten sana yazmadım. Hep bana kötü yazıyorsun. Sonra mesajlarını siliyorsun. Bundan hiç hoşlanmadım. Seni sevmedim. Hiç videon yok zaten. Beni sinir etme. Burada psikolojimi bozuyorsun çok. <laughs> Devam edelim. Bunu şimdi böyle mi koyacağım? Buraya böyle üzerine taşlar serpeceğiz. Ya! Help me! Sesim çok güzel değil mi?
Allah kahretmeye, ben niye bu videoyu çekiyorum? Sanki hiç görmemişsin.
Öykü abla, Öykü abla, Öykü abla.
Efendim. Alperen dişini koydu.
Hayır.
Tabii ki de şaka. Ben bu kavanozların tek özelliğini seviyorum. Balığını, balık, balık, balık. Ha, kavanozun sevdiğim yeri ise yuvarlak olması. Yuvarlak bir kavanoz çok tatlı olması. Şu hareket çok iyi.
Başka bir dünya.
Bu kavanozun içinde yaşamak istemezdim. Çünkü sesin yankılanmıyor. Aslında yankılanıyor. Herkes seni duymuyor. Çünkü balık konuşuyor. Benim bedava. Son olarak bir de size ön kameradan göstermek istiyorum bu güzel güzel şeyi. Bu güzel mi güzel şeyi size buradan göstermek istedim. Burada benim kırıp dalını yere düşürüp kendini çıkarıp sonra takıp ağaç var. İşte dalı da burada. Ah dalı koptu. Hani insanlar ağrır. Ah dalımdır ya. Ben de
Bu ne?
kafanı kırarım seni oğlum.
Sesim niye yankılanıyor?
Ama yapma, yapma, yapma.
Ha?
Onun içinde kaka var biliyor musun sen?
Bir dakika arkadaşlar.
Koklayan kişiler kaka oluyor. Aa, ben bunu koklamıştım. Ben bok muyum ya?
<laughs> Böyle bir tane saç.
Oo, bakın.
Saç atalım biraz da
Ne yapıyorsun? Aa, ağacı taşladı pislik. Ağaç sevenleri üzüyorsun şu an.
Dur.
Gezici. Hayır, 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 hayır.
<laughs>